Dostlarım selamlar. Oyun Kuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve bütün hayvanlarımızın, muhabbetlerimizin, civcivlerimizin yanındayız arkadaşlar. Bu videomuzda neler olacak? Öncelikle güvercinlerde güzel gelişmeler var. Ee, öncelikle onları göstereceğim size. Yeni muhabbet kuşlarımız geldi. Onların geliş anlarını çektim. Kafese koyarken falan onları çektim. Ee, güzelce yakından inceledim, tanıttım dostlar. Onları göstereceğim. Ufaktan civcivlerimize baktık ve kuluçka makinemizdeki son yumurtaların çıkma tarihi geldi arkadaşlar. Makinamızı çıkım moduna aldık. Onun detaylarından ufaktan bahsettim. Öncelikle her zamanki gibi güvercinlerimize bakalım. Videomuza başlamadan önce de beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi güzel gelişmelerden bir tanesi, artık çayka dişimiz yumurtaya e, yumurta hazırlığına başladı dostlarım. Folluğa oturuyor, yumurtalığa oturuyor. İki gündür yatıyor oraya. Şöyle söyleyeyim, yumurtladı, yumurtlayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağı bir süredir onlar da yumurta bekliyoruz. Bakın erkeği de üstte, efsane dişimiz de orada yumurtaya yatıyor. Bugün yarın yumurtlamış olur diye düşünüyorum dostlarım. Çünkü hali tavrı o şekilde. Ee, sizler de sağ olun, bana bayağı önerilerde bulundunuz. Kimisi demiş hani o takımı, çaykaları balkondaki kümesine götür. Kimisi demiş onlara ayrı bir eşhane at falan. Ee, tam ben de o tarz bir hamle yapmayı düşünürken dostlarım geldim baktım. Artık dişimiz ciddi manada yumurta hazırlığına geçti. Eskiden hep şuralarda duruyordu dostlar. Ee, o yüzden böyle yumurtlamayacak hissiyatım vardı ama iki gündür dediğim gibi e, yumurtlayacak izlenimini veriyor kuşumuz. Efsanelerimizin yavruları çıktı. Şurada bakın baba yatıyor. İki tane minik yavrumuz var orada dostlar. Bakın yumurta kabı hatta şurada. O zaten çıkmak üzereydi. O da güzel gelişmelerimizden biri. Burada, aa burada da mı çıktı? Çıktı mı kız? Yumurta kırığı gördüm sanki. Evet dostlarım. Bakın bunu ben şimdi gördüm. Kuşlar çıkıyor. Çıksın, sıkıntı yok. Dur kışım bakayım. Dur. Sakin aşkım, sakin. Evet dostlarım bakın. Bir çift de buradan. Dur o yumurta kabını alayım aşkım. Dur korkma, tamam. Yumurta kabını alıyorum ki dostlar yavrulara batmasın. Dur aşkım dur, korkma dur. Tamam. Yumurta kabuklarını da aldım. Evet dostlarım aynı gün. E, bu da bunun da bir tarafı, yani miski dişimiz de efsanelerin bir tarafı oluyor dostlar. Buradaki efsane babanın kız kardeşi o orijinal şekilde. E, aynı gün hem efsane takımımızın hem de onun kız kardeşinin yavruları çıktı. E, çok güzel bir gelişme. Mutlu oldum buna. Eren'in dişiyle. Bunun daha var ama. Bunun da var değil mi oğlum? Bakın orijinal Araplar görüyor musunuz dostlarım? Böyle ya, böyle çok agresif değiller. Evet tamam, o yumurtalardan daha çıkmamış. Çayka dişi bakın hala yatıyor. Normalde çok ürkektir yani. Ben içeri girdim dışarı fırlar falan. Bugün yarın inşallah o da yumurtayı bırakacak. Bakın şu havalandırmanın üstüne çıkıyor bazı yavrular.
Kuşlar da çıktı. Bugün bir geldim. Yamyamlar kapıyı açmış. Ortalıkta geziyorlar dostlarım. Şöyle muhabbetleri ufaktan göstereyim. Onların gelişini falan çektim. Biri çok güzel sarı. Onları detaylı çektim dostlar. Yani şu an videom açıkken biraz daha onları size göstermek istedim. Burada Eren'in dişi dumanlı yumurtaya yatıyor şöyle. Oraya yumurta yattılar. Şunlar efsane kula yavrularımız. Diğerlerinin de sağlığı, sıhhati iyi durumda dostlar. Kuşlarımızda durumlar bu şekilde. Onların yayılmalarını, beslenmelerini yapmıştım zaten. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle kaçak mavi uçuracağım mı diye soranlar olmuş. Uçuracağız arkadaşlar. Zaten o kuşu ben merak ettiğim için tuttum elimde. Bakın şöyle. Ee, onu uçuracağız. Kuşlarımızda durumlar böyle. Şimdi yeni gelen muhabbet kuşlarımıza ve kuluçka makinesine yaptığımız ayara geçelim dostlar. Dostlarım, muhabbetlerimiz geldi. Bakın şöyle bir tanesi sarı kafalı. İkisi de erkek. İki dişimiz vardı biliyorsunuz. Kanka yakın göster şöyle. Sarı kafa da aşağı indi. Çok güzel bir sarı kafalı mavi var. Şöyle göstereyim. Lan ben çeviriyorum o gidiyor. Bu normal mavi dostlar. Bu normal mavi. Şişt, nasılsın lan? Ne haber? Şu sarı kafalı çok güzel ya. Onu gösteremiyorum. Ben çeviriyorum o da gidiyor. <laughs> Göster.
Bayağı bir hareketli.
Ya çok hareket. Gel kanka şöyle yakın göster onları. Bakın dostlar sarı kafa çok güzel ya. <laughs> Acayip bir şey. Şimdi dostlarım bizim muhabbetlerimiz burada. Bunları zaten biliyorsunuz. Ee, iki dişiydi bizim muhabbetler. Bu iki erkeği oraya atacağım. Birkaç gün gözlemleyeceğim. Bakacağım hangisi hangisi eş alıyorsa onları takım takım ayıracağız. Yani şu an eş seçmeleri için toplu bırakacağız. Benim eski yuvalıklar da bakın. Yuvalıklarımız orada üstte. Eş aldıktan sonra yuvalıklarımızı da kafese takacağız arkadaşlar. Yani bunları tam takım yapmış olacağız böyle. Bu arada Can kardeşime çok selamlar. Can kardeşim getirdi bu muhabbetleri. Kanka yakın çek. Şimdi ısırabilirler dostlar. Ben muhabbetlerde çok alışkın değilim. Bir de huylanıyorum öyle şeylerden. Bakalım inşallah ısırmazlar ya. Aa bak bu hiç kaçmıyor ha. Gel gel. Aynen. Oğlum bu hasta olmasın lan. Bu biraz böyle hasta gibi ya. Ah tamam ısırma. Bu ısırmadı. Yani ufaktan değiyor sadece. Şöyle kapak açılıyor. Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. Lan gidiyor. Gel buraya. <laughs> Vallahi var ya alışkın değilim ya muhabbete. Heh. Dostlarım fazla muhabbet kuşu tecrübem yok benim. Evet onu bıraktık. Kanka göster gel. Civcivler korktu. Lan korkmayın lan. Bakın birini bıraktık. İkisi de erkek dostlar. Can bu biraz ısırıyor dedi ama. Isırma lan, tamam mı?
Aha ısırdı. Vallahi ısırdı. Geç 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 geç. Evet. Evet şöyle. Dostlar. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunların birbirleriyle eş tutmalarını bekleyeceğiz. O sarı kapalı çok güzel. Diğeri de güzel de. Sarı kapalıyı net gösteremedik.
Bence sarı kafalı tam bir afacan.
<clears throat> Değil mi?
Afacan afacan. <laughs> Belli.
Hiç yerinde durmuyor değil mi? Bak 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 hareketlere bak.
Aynen. Baksana daha ben ne yaptık? Hemen keşif yapıyor. <laughs>
Fırlama fırlama. Şunların suyunu tazeleyeyim ya bu arada. Şöyle. Sularını günlük tazeliyorum arkadaşlar. Muhabbetler için önerileri olan varsa arkadaşlar, hani vitamin ne verilir? Hani daha sağlıklı olmaları için ben nasıl bir, e, güvercinler hakkında bilgiler veriyorsam bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben muhabbette çok fazla tecrübeli değilim. Sadece çocukken e, beslemiştik. Hatta onlar da çoğalmışlardı, yavrulamışlardı. Şöyle sularını böyle iyi. Burası iyi. O çubuğu oradan alayım ya. Orada çubuk kalmış. Bu ballı krakeri de önermediniz arkadaşlar. Şu ballı krakerin çubuğu kalmış. Da çıkaramıyorum. Heh. Sağlıklı değil falan dediniz. Eğer öyleyse daha vermeyeceğim. Şöyle son kanka yakından bir çek onları. Bakın beyazla sarı kafa yakıştılar mesela.
Evet.
Şöyle. Onlara da bir maşallah alalım arkadaşlar. Durumlar böyle. Gelişmeler oldukça tekrar sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Dostlarım şimdi e, kuluçka makinamızdaki son Osmanlı Sultan tavuğu yumurtalarımız yirminci gününe geldi. Makineyi şimdi çıkım moduna alacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Kaydırmazı nereye çıkardım ben en son ya? Heh, şurada. Şimdi dostlar, öncelikle makinamızın fişini çekiyoruz. Şimdi dostlar bu silindirde yani otomatik silindirlerin üstünde, şunların üstünde yumurtaları günlük döndürüyor. Normal süresini bu şekilde tamamlatıyoruz. Ama çıkım günü geldiğinde, şimdi yarın inşallah bu yumurtaların çıkması başlıyor dostlarım. Çıkım başlıyor. Çıkım günü geldiğinde silindirden alıyoruz yumurtaları. Evet, şu ana kadar aldıklarım hep ağır. Yani içlerinde civciv var dostlarım. Zaten can kontrolü yapmıştık bunlara. Şöyle güzelce. Hem seri hem çok dikkatli yapmamız lazım bu işlemi. Seri yapmamız lazım ki yumurtaların sıcaklığı ve nemi ve makinenin sıcaklığı ve nemi kaybolmasın dostlar. Şöyle silindirleri alıyoruz içinden.
Şunları şimdilik şöyle bırakayım. Kaldırırım birazdan. Şimdi dostlar aklınızda olsun. Ee, makine yarın bir gün kullanırsanız bilenler vardır. Bu halı kaydırmaz olarak geçer. Civcivler çıkıma geçtiği zaman bir tane bundan serin altına. Çünkü dostlar civcivler ilk çıktığında şu plastik veya kaygan bir yüzeyde olduğu zaman ayakları açılıyor dostlarım. Ayakları açık kalıyor. Ondan sonra kurtarması çok zor. Bu kaydırmaz yüzde yüz işe yarıyor. Bakın böyle. Şimdi buraya güzelce yumurtalarımızı bırakacağız. Yarın inşallah çıkımlarımız başlıyor arkadaşlar. Evet dostlarım, bütün yumurtalarımızı bıraktık. Şimdi kuşların da bayağı tozu geliyor oraya. Şimdi makinamızı dostlar manuel moda alacağız. Bakın böyle modları var. Kanka şurayı çok yakın çek. Şimdi buradan modlarını ayarlayabiliyoruz. Bir başlasın makine. Evet. Şu an otomatik tavuk modunda dostlar. Tavuk modunu alınca bu kendini otuz yedi nokta yedi ve nemi de elli beş altmış arasını alıyor. Biz şimdi nemi yükseltmek istiyoruz arkadaşlar. O yüzden makineyi bakın şöyle basılı tuttum. Ördek. Basılı tuttum. Gloss neydi ya? Onun ne olduğunu bilmiyorum. Basılı tuttum. Bakın güvercin modu da var burada. Pigeon. Bu güvercin modu. Bir daha basılı tuttum. Otter. Bu manuel mod arkadaşlar. Biz istediğimiz gibi ayarlıyoruz bu modda. Şimdi ben sete basılı tutuyorum. otuz yedi nokta yedi doğru o. Şimdi bakın nem elli yedi demişiz. En son onu yükselteceğim. Şöyle altmış beş hatta altmış sekiz yapıyorum dostlar. Aynen. Şimdi manuel olarak nemi yükseltmesini istedim. Bu da şundan önemli dostlar. Ee, yumurtaların kabuğunun yumuşaması gerekiyor. Yani nem, nemi son gün yükseltiyoruz ki civciv içinden e, rahatça çıkabilsin. Yani yumuşamış kabuğu rahatça kırabilsin. Yoksa çıkmakta çok zorlanıyorlar dostlar. Hayırlısı olsun bakalım. Ee, yeni civcivlerimiz yakında buradan geliyor. Bugün geldim, karşılaştığım manzara. Yamyamlar kapıyı açmış. Normalde bu kapıya ben kilit falan koymadım dostlar. O da şundan dolayı kapı buraya tam sıkışıyor. Sıkışıyor böyle. Hani çekmezseniz açılmıyor. Ama bu bizim Rıfkı var ya şu. Şu Rıfkımız. Bu kapıyı bir şekilde açmış. Bir geldim hepsi geziyor. Allah'tan şuraya çıkamamışlar dostlar. Bakın un kurtlarını ben buraya koydum, böcekleri. Buraya bir çıksalar var ya, burayı talan ederlerdi. Burada böcek, kurt hiçbir şey bırakmazlardı. Ee, bu da bize hani bir kaza yaşamadan güzel bir ders oldu. Hemen oraya bir kilit yapacağım şimdi. Ayarlamıştım. Şöyle bir L demirle dostlar. Şöyle bir L demirle oraya bir çıkamasınlar diye ufak bir kilit yapacağız.
Sizi yamyamlar sizi. Oğlum siz hayırdır lan? Sizi zapt edemiyoruz ha artık. Ha Rıfkı. Elebaşı Rıfkı dostlar burada. Her şey onun başının altından çıkıyor. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Evet. Hadi açın bakalım artık he. Hadi açın bakalım. <laughs> Kanka yakından çek sultan civcivlerimizi, yamyamlarımızı. Hepsini böyle bir göster son hallerini. Onları yaydık, besledik dostlar. Ee, şimdi kapattım. Muhabbetleri getiren, muhabbet kuşlarını getiren Can kardeşim dostlarım. Şöyle bir bakın. Şöyle bir süs getirdi bize. Çok güzel. Üstte beyaz bir güvercin var. Posta galiba. Sizler de fikirlerinizi yazın dostlar. Beyaz bir posta sanırım. Paçasız. Altta da şebap bir sabuni. Çok güzel. Onu da uygun bir yere böyle mekanımıza asacağız. Aa dur. Arkasıymış o ya. Yanlış yeri gösteriyorum. Bakın bakın dostlar. Böyle. Burası daha güzel. Ee, sağ olsun Can kardeşim. Onu da ya şu üst bölgeye bir yere e, güzel bir yer bulacağız, asacağız. E, bunlardan dostlar kendi kuşlarımız olanından da yaptıracağım yakında. E, bu da gayet güzel oldu. Can kardeşime teşekkür ediyorum. Bu videomuz da böyleydi. E, böyle ufak bir son durum videosu yapayım dedim size dostlar. E, beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.